Merhaba sevgili arkadaşlar. yirmi dört Kasım Çarşamba İstanbul yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İstanbul'da on koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan üç numaralı Hızlı Ayak isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Yıldız'la piste çıkacak olan altı numaralı Ozan Kaya isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Hakan Yıldız'la piste çıkacak olan dokuz numaralı Yelbehen ve Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan iki numaralı Enfes Tamer isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Vedat Abiş'le piste çıkacak olan bir numaralı Çakırlar isimli safkanı günün ilk banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan beş numaralı Lime Francesco isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan bir numaralı Cool Star isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan iki numaralı My Pretty Girl isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan altı numaralı Kayaların Efendisi isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu koşuda bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa öncelikle sekiz numaralı Yaşar Soy ve daha sonra da üç numaralı Attargah isimli safkanları kuponlarında değerlendirebilirler.
Günün beşinci koşusu ikinci altılı gayenin başlangıç ayağına geldiğimizde ise dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Eray Çizik'le piste çıkacak olan iki numaralı Mostar Köprüsü isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ali Yıldız'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Hasan'ım isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Halis Karataş'ta piste çıkacak olan bir numaralı Ferfecir isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Akın Sözen'le piste çıkacak olan beş numaralı Sound of Nature isimli safkanı vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Vedat Abiş'te piste çıkacak olan üç numaralı Catanzaro isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Mehmet Akyavuz'a piste çıkacak olan iki numaralı Elif Nurgül isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu koşuda bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa üç numaralı Doğan'ın Ateşi isimli safkanı kuponlarında değerlendirebilirler. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Saadettin Boyraz'la piste çıkacak olan dört numaralı Azmantor isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Akın Sözen'le piste çıkacak olan bir numaralı Captain Fantastic isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Jack Sparrow isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan üç numaralı Fermander isimli safkanı vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Tolga Yıldız'a piste çıkacak olan yedi numaralı Mertat isimli safkanı vereceğim arkadaşlar.
Günün onuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Vedat Abiş'te piste çıkacak olan üç numaralı Perde Kızı isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halis Karataş'ta piste çıkacak olan bir numaralı Nesli Canım isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Görkem Özçek'le piste çıkacak olan dokuz numaralı Toz Pembe ve Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan sekiz numaralı Nezengül isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim İstanbul koşu tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.